Televizyondaki gibisin ya.
Öyle mi?
<laughs>
Ben espri yap, daha iyisini yaparsın.
Yaptım, yaptım,
Evet.
Hemşeri sayılırsınız.
yaptım, yaptım. Ceviz ağacında ne varsa buraya getirdim. <laughs>
Yalnız şeyi getirdi başkan. Peteği getirdi.
Ben
Eline sağlık, gayet güzel olmuş.
Evet, yedi bu akşam.
afiyet olsun, afiyet olsun.
Gayet güzel olmuş.
Dedim ya genel başkanımıza
Yine yaptım,
Evet.
götürüyorum diye. Evet.
afiyet olsun, afiyet.
Şimdi neler yiyeceğiz onu bilmiyorum artık.
Yersin, daha çok bir şeyler yersin abi.
Öyle mi? <laughs> Güzel. Evet.
İyi, çayısın,
Sağlığınız nasıl, iyi mi?
İyi Allah'a şükür, sizin nasıl? İşte bu hastalıklar çoğaldı yine.
Hamdolsun. Çoğaldı ama
İşte
Allah korusun.
neyse.
Allah korusun. İlla biz gel şey etmedi, bize gelmedi Allah'a şükür.
Öyle. İnşallah gelmez. İnşallah gelmez.
Dualarımızın yüzü göz hürmetine gelmedi.
Tabii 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 tabii.
Evet, evet.
Öyle. Şu da benim annem, 100 yaşında.
Teyzemiz iyi misiniz?
Evet, evet.
Annem benim.
Kına işini
Hoş geldin
Sağ ol
halletmemiş ya.
canım.
Halletmiş ama.
anacığım, sağ ol.
Yok, o kına bizde geçme, bitmez yani. O kınalar elimize gelmiyor.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Öyle.
Bu tarafa gelin isterseniz.
Sen daha ne yapıyorsun? Nasılsın hanım, nasıl?
Hamdolsun.
Çoluğun çocuğun nasıl?
Hanım dayı, vallahi çoluk çocuğu 3 tane.
Kaç tane çocuğun var senin? He, oğlan kız?
2 kız bir oğlan.
Oo, maşallah maşallah.
Bir tane de torunum var.
Ey Allah, oğlandan mı?
Yok kızdan, büyük kızdan.
He, büyük kızdan benim de torunlarım var.
Büyük kızdan.
Ne yapıyorsunuz, iyisiniz Allah'a şükür.
Kaç?
Murat'ım sen de iyisin. Allah daha iyisin. İşte hepimiz kardeş.
Kaç çocuk var?
Benim 6 tane.
Maşallah.
5 kız bir oğlan. Oğlan küçük.
Ha, evet. En küçüğü.
En küçük. Bir tane hastam var, ablasına bıraktım.
Evet.
Şimdi durmaz diye burada.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet.
Ablasında. 4'ü de evli yani.
Evet, evet. Güzel, güzel. Torun sayısı?
Başkanım işte. Torunum vallahi 10 tane mi var? Dur bakayım.
Maşallah, maşallah.
10 tane var he, 10 tane.
Maşallah, maşallah.
Kızlardan var, oğlumdan daha yok.
Dur bakalım da.
He, oğlanı da işte 34 yaşında işte şey başkanım.
En küçüğü diyorsun. Evet. Evet.
Şeyle burada bir güzel bir kız ayarlayın. <laughs>
Neyse işi bize de havale etti. Belediye başkanı bir görevi de o genel başkanım.
Öyle.
Öyle
He,
Yani yapacağız,
nikahı
he.
arayacağız yani.
Arayıp
kıyacaksın.
<laughs>
bulacaksınız vallahi.
Nikah kıyacak, evet.
Arayıp bulacaksınız. Ne yapayım?
Evet.
Bir tane çocuk. İstiyorum ki yani böyle bir tane çocuğu olsun da alayım da seveyim ölmeden yani.
Güzel olsun. İnşallah.
Evet, evet.
Yaşı.
Yalnız ablamız şey yani tereddütsüz, ısrarlı.
He.
Buraya önden bir arkadaşımız geldi.
Evet.
Özel kalemden. Akşam buluştuk Kadriye Hanım'la, günü konuşuyoruz.
Evet.
Dedi ki efendim hani Mahruze teyzemiz dedi kızımıza göz koydu, haberin olsun dedi. <laughs>
Şimdi kız geldi ya.
Evet, evet.
Bu ilgim çekti. Beraber bir şey yapıyoruz.
Evet.
Dedim sen bekar mısın, evli misin? Bekarım dedi. Kaç yaşın? Bu, o dedim benim oğlum da bekar. Sen benim gelinimsin dedim.
Öyle.
<laughs> Bak birbirimizi sevmesek hep burada olmaz.
Herhalde öyle.
Allah
Herhalde.
Öyle,
razı olun.
Herhalde. Sizden de anacığım.
öyle, sağ olun.
Sağ ol, sağ
Senden de Allah razı olsun.
Sağ
İşte bir
ol, sağ ol.
olun.
pazardan çıktık bundan böyle gidiyor. Bari sonumuz
<laughs>
Neyse, iyi
nereye?
İyi olur, iyi olur, iyi olur.
ki kaldı. <laughs>
İnşallah.
İyi olur. Allah buluşturdu bize.
Allah buluştu.
Evet.
Bak sen çıktın geldin hiç.
Şey,
Gelirim, gelirim, gelirim.
Hayal mi kururdum ben böyle ki?
<laughs>
Benim evime gelecekler.
Ama genel başkanımız uzun zamandır sizi ziyaret etmek istiyordu.
Allah razı olsun.
Evet. Evet, sağ olun.
Bugüne nasip oldu.
Allah razı olsun. Hepimiz kardeşiz.
Sağ olun.
Bizim şeyin sohbetimizde o kadar güzellik var ki oy da istemiyoruz yani.
He. He, duamı alıyorsun.
Oy da istemiyoruz yani.
Sen Allah iyiliği vere.
Dua istiyoruz sizden.
Duamı alıyorsun daha ne?
Aynen öyle. Allah razı olsun.
Mahruze teyzeyi gideceğimiz yere götürelim.
Değilsin. O, vallahi.
İstanbul'un güzelliklerini görsün.
Vallahi öyle tabii bir gezdirin bu kadar.
He?
Şimdi genel başkanımız bugün gerçekten çok yoksulluk çeken insanlar var.
Allah'ım ya. Bileyim, bileyim.
Onların olduğu mahalleye gidecek buradan.
Onlara ziyarete gideceğim. Evet.
He.
Onları dinleyecek, ihtiyaçlarını dinleyecek.
He.
İnşallah biz de çözüm olabildiğimiz ölçüde olacağız. Çünkü çok yoksullarımız var.
Bak bak bir de şunu sağ ya, kurban olayım.
Çok yoksullarımız var.
Dur.
Yalan mı?
Yo yo, doğrudur.
Senin köyün, sen ne yaptın köyünde, sen ne ettin, geliştirdin mi köyleri?
Ne diyorsan doğru. Ben benim köyde, yani köyde doğdum ama bütün güzel, bütün hayatım şehirde geçti.
He. Benim eniştem de sizin oralı, senin köylü. Şey gitti gördüm.
Şehirde, köyde doğdum ama bütün hayatım şehirde geçti.
He. Tabii doğru.
Babam memurdu. İşte o nereye gidiyorsa biz de oralara gittik.
He. Öyle. Sen.
7 kardeşiz.
He.
2 kız, 5 erkek. Dolayısıyla işlerinden üniversiteye giden de sadece benim.
Hep.
Diğerleri üniversiteyi okuyamadılar, imkan yoktu.
He. Diğerleri köy. Doğru.
Böyle dar bir imkan vardı.
O zaman yoktu ki öyle. O zaman böyle okuyanların üstüne duran yoktu evvelden. Bir giyim lastiğim vardı, onu da ablam sakladı.
Evet.
Bir hafta okula gitmedim, öğretmen de almadı.
Evet.
Lastik daha yok ki giyineyim de gideyim.
Evet.
O zaman köylerde öyleydi.
Bir de okusan düşünemiyorum seni Mahruze
Öyle.
Okusam zaten baş
abla. <laughs>
Bizim meslek elden giderdi o zaman.
Vallahi.
mesleğinizi alırdım elinizde.
<laughs>
Başhanım gel sıfranın başına. Buyurun bir çayımı için.
Bir çayını
Hayır,
Sadece
evet.
yiyeceksin.
çay içsek birer
Keteden de bir dilim alırız belki.
Yiyeceksin oradan, ben bir
tane çay işini
Tamam.
sürü
halledelim.
Tamam.
zahmet etmiş. Ya dolmam da meşhur yani.
Yok yok, öyle idare ederiz ya. Sıkıntı yok.
Meşhurdur yani.
He.
Yok, yeriz oradan,
Sofra güzel.
He.
merak etme.
Sofra güzel.
Biz yiyeceğiz diyorum, merak etme sen.
Ya elinize sağlık.
Allah razı olsun. Senden de Allah razı olsun.
Elinize sağlık.
Beni büyütmüş gelmişsin ya. Ne diyeyim?
Bu ne? Bu çiğ köfte değil herhalde, değil mi?
He, bu şey yok, kırmızı mercimek, onu ben
Mercimek.
Mercimekli.
yaptım. He, mercimekli.
Mercimekli.
He.
Güzel oradan da.
Bu da şeyin ceviz ağacının. Bu da ceviz ağacının.
Bundan bir tane alayım.
Bu neyse. He. Bak bu börek de şeyin ceviz ağacının.